Evet, şurada 3. testten devam edelim. Ne demiş? Analitik düzlemde 2k eksi 1 ve k artı 2 noktasının eksenleri eşit uzak. Bakın eksenlere uzaklıktan bahsederken x eksenine uzaklık, şurada bahsedeyim. X eksenine uzaklık y'den gelir. Bunun mutlağıdır. Yani x eksenine uzaklığı bu adamın mutlak değer içinde k artı 2 olacak. Peki bu adamın y eksenine uzaklığı ise x'ten gelecek. Yani mutlak değer içinde 2k eksi 1 olacak. Bunlar birbirlerine eşit olmasını istiyor. Yani mutlak değer içinde k artı 2 eşittir mutlak değer içinde 2k eksi 1'e. Peki bunları eşitleyelim. 2'ye ayrılıyordu bu çözüm değil mi? Önce direkt içleri birbirlerine eşit olabilirdi. Veya değil mi? Bir tanesi bir tanesinin eksilisine. Bunun eksilisini alayım. 2k eksi 1. Diğerinin artılısı. Onu da eksilisini alırsanız bu işleme döner zaten. K'sı buradan 3 geliyor galiba. Yanlış yapmadıysam. Buradan 3K'sı eksi 1 mi oluyor? Evet, eksi 1 oluyor. K'sı ne geliyor? Eksi 1 bölü 3 geliyor. K'nın alabileceği değerler toplamını sormuş. 3 ile eksi 1 bölü 3 ne yapmam lazım? Toplamam lazım. Toplarsam 8 bölü 3 geliyor. K1 artı K2 diyelim şuna. Şu K1 olsun. Şu da K2'miz olsun. Yani cevabımız ne oldu? Edirne şıkkı oldu. Peki. Şöyle ikinci soruya geçelim. Analitik düz noktası analitik düzlemin başlangıç. Başlangıç noktası demek 0'a 0 yani orijin, tamam mı? Peki o zaman bu neye eşit olacak? 0 eşit olacak. Aynı zamanda şu da 0 eşit olacak. 3b eksi 2a eksi 3 bu da 0'a eşit olacak. Şunları alt alta yazarsak eğer, bakın taraf tarafa toplarsam şu 3b'lerden kurtuldum. 5a 2a'da, 5a'dan 2a çıktı. 3a. Eksi 3 var. Onu da karşıya attım. A'sına geldi. 1 geldi. Peki. A'sı 1 ise B'sini bulalım. Hani 5A 3B'ye eşitti ya. A'sı 1 ise, değil mi? A'sı 1 ise B'si ne oldu? 5 bölü 3 oldu. Peki. Bu iki değerin toplamını sormuş bana. 1 ile 5 bölü 3 toplayalım. 8 bölü 3 gelecek. Yani cevabımız Ceyhan şıkkı olacak. Peki. Şöyle ikinci soruya bakalım. Çözümünü şöyle üstte yapmaya çalışayım. Çünkü sanki yer az gibi şu alt tarafa. Köşeleri eksi 1, 3, eksi 4, eksi 7 ABC üçgenin AC kenarına ait kenar ortay. Şimdi bakın şu benim üçgenim olsun. Şurası A, şurası B. Fark etmiyor nereye A, B, C yazdınız. Koordinatlarını yazalım. A'sı eksi 1'e 3. B'si 3'e eksi 4. Tamam. C'si eksi 7'ye eksi 5. AC kenarına ait kenar ortay. AC kenarı neresi? Bakın şurası.
Bu kenara ait kenar ortayı çekeceğim. Yani o da buradan gelir. Peki bu ne yapıyordu? Şöyle ikiye bölüyordu değil mi? Peki yeni bir yer oluştu. Şu D noktası diyelim, şu tam şu kısma. Peki bu D noktasının koordinatları nedir? Kenar orta ikiye böldü ya burayı. Orta nokta oldu. Yani eksi 7 ile eksi 1'i toplayıp 2'ye bölmem lazım. Eksi 7, eksi 1 daha eksi 8, 2'ye böldüm. Eksi 4 geldi. Sonra 3 ile eksi 5'i toplamam lazım. Eksi 2, 2'ye böldüm. Eksi 1 geldi. Peki. Bakın benden bu noktayı da istemiyormuş. Bu kenar ortay uzunluğunu istiyormuş. İki nokta arasındaki uzaklık formülü. Şuraya VB diyelim. VB uzunluğu ne gelecek? Apsislerini çıkaracağım. Eksi 4'ten 3'ü çıkarırsam eksi 7 gelir. Eksi 7'nin karesi. Eksi 1'den eksi 4'ü çıkarırsam 3'ün karesi gelir. Özel üçgen falan yok. Dikkat ettiyseniz açmak yani yapmak zorundayım. 49 artı 9. Yani bu da ne geliyor? Yanlış yapmadıysak eğer kök 58 geliyor. Peki. Devam edelim şöyle. Evet, dıştan ve içten bölen noktalar vardı. Önemli bir konuydu hatta değil mi? Onlarla ilgili bir şey vermiş. Bakın bir tane hemen doğru çiziyorum bu tarz sorularda. Şöyle bir doğru çiziyorum. Şimdi A'sını biliyorum, B'sini biliyorum. A'sı, B'si burada, C o. Bakın şöyle A'yı şuraya bir yere koydum. Önemli değil nereye koyduğunuz. 2, 6. B'yi de bir yere koydunuz. Tamam. 3, 8. Şimdi diyor ki bakın dikkat ederseniz C'yi nereye koyacağınızı şuradan anlamanız gerekiyor. C AB doğru parçasının bir elemanı değilmiş. Şuranın. Şuranın bir elemanı değil. O zaman C ya bu tarafta ya bu tarafta. Hangi tarafta olduğunu da bilmiyorum değil mi şu an? Bakın. Yani bu tarafa da koyabilirim, bu tarafa da. Nereden anlayacağım? Şuradan anlayacağım. Eğer ben AC'ye AB'ye pardon. AB'ye K dersem AC ne olacak? 4K olacak. Dolayısıyla bakın şu AC'ydi değil mi burası? Hı. Şimdi diyelim ki C'yi buraya koyduğumu farz edelim. Deniyorum. C'yi buraya koysam AB uzaklığı K iken AB uzaklığı K iken AC uzaklığı 4K olacak. Bu olabilir. C noktası aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi C noktası peki burada olabilir mi? AC'ye ne dedik? AB'ye K dedik. AC 4K oldu. C'yi buraya koysam bu sefer AB uzaklığı K iken yani şu mesafe K iken şurası 4K da olabilir. Şimdi burada hangisi demesi sanki biraz yanlış olmuş. İki tane durum doğuruyor sanki burası.
Şimdi ben şu taraftakine göre bir yapayım. Bakın şimdi bu ne olmuş? C noktasını bu tarafta alırsam eğer 3'ten 2'ye 1 azalmış. K'da 1 azaldıysa 4K'da 4 azalır. 2'yi 4 daha azaltın, ne olacak? Eksi 2. Peki şurası bakın 8'den 6'ya düşmüş. Her bir K'da 2 azalmış. O zaman 4K'da 8 azalır. Burayı 8 azaltın. Burası da eksi 2 olacak. Peki diğer taraftaysa C'si buradaysa, şimdi buradaysa olay değişiyor. Şurası K, AC'nin tamamı 4K. O zaman buraya kaç kaldı? 3K kaldı değil mi? Bu tarafta olduğunu farz edersem. Bakın 2'den 3'e 1 artmış. 1 artmış. K'da 1 artan şey 3K'da 3 artacak. O zaman C noktasının apsisi 6 geldi. Peki. Burası K'da 2 artmış. 3K'da 6 artar. 8'e 6 eklersem 14 elde ederim. Yani hangisi olabilir dese sanki daha doğruydu ama 6'ya 14 benim cevabım olacak. Peki devam edelim şöyle. Demiş ki A eksi 1 eksi 8 noktası ile birinci bölgedeki x 27 noktası arası uzaklık 37 birim. İki nokta arasındaki uzaklık 37 birimmiş. Absislerini çıkartayım. X'ten eksi 1'i çıkartırsam ne olur? X artı 1 olur. Sonra 27'den 8'i çıkartırsam 35 olur değil mi? 35'in karesini alacağım. Bu neye eşitmiş? 37'ye eşitmiş. Her tarafın karesini alıyorum. Bakın bunu da açmadan karşıya gönderdim. Tamam mı? Şöyle eksi oldu değil mi? Eksi 30, eksi 35'in karesi. Şurası eksi. Orayı bir türlü dinletemedim sözümü. Şurası eksi olacak. X artı 1'in karesi dolayısıyla ne geliyor bir bakalım. Bu da iki kare farkı değil mi? 37 eksi 35. 37 artı 35. Yani dikkat edersem şurası 2. Şurası 72 değil mi? Yani burası ne geldi? 144. Dolayısıyla x artı 1'in karesi 144. 144 de neyin karesi? 12'nin karesi. Yani o zaman x artı 1'imiz ya 12 ya da x artı 1'imiz eksi 12. Hangisi olacak peki? X ya 11'dir ya da eksi 13'tür. Adam bu nokta birinci bölgede olduğunu söylediği için x'inizin ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım. Dolayısıyla apsisim ne olacak? 11 olacak. Peki. Gelelim şuraya. Noktası koordinat düzleminin kaçıncı bölgesindedir demiş. Şimdi burada tabii ikinci dereceden fonksiyonları daha bilmediğimiz için biraz ben size ezber bilgi gibi gelecek size.
Şunun a'sı sıfırdan büyük, ikinci derecedendir bu. Bunun pozitifliğini negatifliğini araştırırken tablo yapmam lazım. Bunları bu sene göreceğiz. A'sı sıfırdan büyük, deltası sıfırdan küçük olduğu için şu adam daima pozitiftir. Tamam mı? Burayı böyle algılayın. Daima pozitif. İkinci kısım bakın kareli bir ifade. Artı 1. Yani bura pozitif, burada pozitif, bu da pozitif. Demek ki bu adam birinci bölgede olacak. Şöyle devam edelim. Biraz önce yanlış çözmüşüm. Üçüncü test videosunu çekerken şeyden başlamışım. 7. sorudan başlamışım. Şimdi şurayı tekrar sildim. Şuradan bakalım. Ne demiş? ADC doğrusu analitik düzlemde ABDC, ABCD kare olduğuna göre. Bakın kare varsa bu tarz sorularda genelde şunu uyguluyorduk değil mi? Hemen şuradan dikimi çekiyorum. Dikimi çektim. Peki. Alfa dedim. Şöyle mavi mi yapsak şunu? Açıları yazarken en azından. Şurası alfa, şurası beta. Şurası dik olduğu için beta, burası da alfa. Aynı zamanda şurası da beta, aynı zamanda şurası da alfa, aynı zamanda şurası da beta. Şurası dik, aynı zamanda şurası da dik olacak. Peki. Şimdi bakın şu beta'nın karşısının 3 olduğunu biliyorum. Ve eş üçgenler 90'ın karşısında bu kenar var. Şurada 90'ın karşısında da bu kenar olduğu için şu iki üçgen birbirine eş üçgenler. Yani bakın burada beta'nın karşısında 3 varsa burada da beta'nın karşısında 3 olacak. Peki alfanın karşısında bakın şurası 6 olmak zorunda değil mi? Çünkü apsisi 9, buraya 9 olması için burası 3 ise buraya 6 kaldı. Alfanın karşısı 6 ise şu küçük kısım o da 6 olacak. Peki Öklit'i görebildiniz mi hemen? Burası dikti ya. 6'nın karesi eşittir x çarpı 3'ten. X'imiz buradan ne geliyor? 12 geliyor. Peki alanını istemiş oranın. Alanı ne gelecek? Şöyle yazarsak. Taban 12, 3 daha 15 çarpı yükseklik. Yüksekliğim kaç? 6 bölü 2. Sadeleştirdiğim zaman kaç cevabına ulaşacağım? 45 cevabına ulaşacağım. Şuradan şunu da sileyim şöyle. Silgisi nerede? Burada. Şöyle niye silemedik bunu? Peki. Şöyle bir soru vermiş. Bakalım ne yapacağız. A noktası 0'a 6. Şu uzaklık 6. Bu tarz sorularda hemen ne yapın? Bakın şu dikliği gördüğünüz yerden dik çekin. Tamam mı? Şimdi peki burası 6 ise burası da 6 oldu. Dolayısıyla bakın B noktasının ordinatının 6 olduğunu görebildiniz. Diyor ki ordinatının 4 katı B noktasının apsisin 3 katına eşit. Ordinatın 4 katı kaç? 24. Siz 3'ü neyle çarparsanız 24 yapar? 8 ile. Demek ki B noktasının apsisi 8, ordinatı ise 6. Şurayı bulabilirim değil mi artık buradan? Yine Öklit teoreminden 36 eşittir 8 çarpı x'ten x'imiz ne geldi? 4'e bölersek 9 bölü 2 geldi.
Bu ikisinin toplamını istemiş. 8 artı 9 bölü 2, 16, 9, 25 bölü 2 gelecek benim cevabım. Peki. Devam edelim şuna. Analitik düzlemde 3'e 4 noktası. Bakın x eksenine uzaklığı nereden geliyordu? Y'den. Onun mutlağı. Yani A'nız kaç çıktı? 4 çıktı. Y eksenine uzaklığı buradan gelir. X'ten. Yani mutlak değer 3. Bu da B'ye eşitmiş. Orijine uzaklığı neydi? Direkt karelerini topluyorsun koordinatlarının. 3, 4, 5 üçgeni bu da dikkat ettiyseniz. Yani C'si 5, B'si 3, A'sı 4. Toplamları ne oldu? 12 geldi. Peki. Şuradan devam edelim. Doğru gidiyoruz değil mi? Şöyle. Şekildeki koordinat sistemin eksenlerinin üzerindeki A ve B noktalarını birleştiren AB doğru parçasının uzunluğu 18'dir. OAB üçgenin kenar ortayları kesiştiğine göre x kare artı y kare kaçtır? Bakın kenar ortaylar burada kesişiyor. Hemen şöyle kenar ortayımı gönderiyorum. Gönderdiğim an bunlar iki parçaya bölünüyor. Burası 9, burası 9. Değil mi? Peki. Şimdi şu uzunluğun tamamı da 9 ama nasıl oluyordu? Şuraya 2 birim, buraya 1 birim oluyordu değil mi? Peki. Şuradan aşağı çektim. Şurasının apsisin x olduğunu söylemiş. Ordinatı da y. Pisagor'u gördüyseniz eğer x kare artı y kare buradan kaç geliyor direkt? 6'nın karesinden 36 geliyor. Peki gelelim 11. soruya geçelim. Ne demiş? K eksi 2 analitik düzlemin ikinci bölgesinde. İkinci bölgede ne oluyordu dikkat ederseniz? X'i sıfırdan küçük, y'si sıfırdan büyük oluyordu. Demek ki bu adam sıfırdan küçük olmalı. K eksi 2 sıfırdan küçük. Dolayısıyla K'nız 2'den küçük bir değere sahip. N artı 1'iniz ise sıfırdan büyük olmalı. Yani n'iniz eksi 1'den büyük olmalı. Yalnız bakın bu eşitsizlikle çözülecek bir soru. Çünkü gidip değer vermiyorsunuz burada. K eksi n farkını istemiş. Bunları toplamam gerekiyor. Ama neyle? Önce eksi n'i bulacağım. Şurayı bir eksiyle genişletirsem ne olur? Eksi n eşitsizlik yön değiştirir. 1 olur değil mi? Bunu da getirip altına yazıyorum. Toplarsam taraf tarafa k eksi n ne olmak zorunda? 3'ten küçük bir şey. 3'ten küçük en büyük tam sayınız hangisi? 2 değeri olacak. Peki. Son soruya geçelim. Dik koordinat sisteminde A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir demiş. Bakın mesela bu soruyu iki şekilde ben göstermeye çalışayım. Bir tanesi iki nokta arasındaki uzaklık formülünden. Şu koordinatları eksi 2'ye 3, B noktasının koordinatları 6'ya 7. Ne yapmam lazım? 6'dan eksi 2'yi çıkarmam lazım. Yani 8'in karesi. Sonra 7'den 3'ü çıkartmam lazım. 4'ün karesi.
36 64 16 da 80. Yani ne geliyor buradan? 4 kök 5. Veya bakın çocuklar şunu yapsam da sanki tatlı olur. Şurayı şöyle birleştiriyorum. Tamam mı? Sonra şurayı şöyle birleştiriyorum ve bitiriyorum. Bak şimdi. Şurası 2 birim. Şurası 6 birim. Yani şuranın tamamı 8 birim oldu. Peki. Tamamı 7 birim. Değil mi? Şurasının tamamı 7 birim. Şuraya kadar 3 birim. Burası da 3. Tamamı 7 ise buraya ne kaldı? 4 kaldı. Yani 4'ün karesi artı 8'in karesi ya da K 2K yine K kök 5 değerine ulaşacağız. 12. sorumuzun cevabı da Ceyhan geldi. Bu testi de bitirdik.